Alacağım. Daha fazla tatsızlığa gerek yok. Ama sadece bugün. Şimdi Selin, derin bir nefes al. Bunlar niye burada ya? Demir. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Yukarıda depo olarak kullandığın odayı çalışma odası yapıyorum.
E, e, am- ama yani şey...
Ama ne?
Ya her şeyi indirmişsin.
Selin dolandırmadan bir kere de söyler misin? İşim var görüyorsun.
Peki. Önce odaya yerleştin. Şimdi kendine çalışma odası yapıyorsun. Ya bu yaptığın sence de biraz fazla değil mi?
Bunları ben sonra depoya koyarım.
Sakin ol Selin. Sakin ol. <laughs> Gerginliğe hiç gerek yok. Oh. Oh. Allah'ım bana sabır ver. Senin kahvenden yaptım. Seninki gibi olduğumu bilmiyorum ama.
Teşekkürler.
Bu da senin.
Neden?
Sakız kazağını yedi ya. Gerçi aynısından bulamadım. Değiştirmek istersen içinde kartı var.
Gerek yoktu. Masraf yapmışsın boşuna. Güzelmiş. Teşekkür ederim.
Ben bu odayı duvar kağıdıyla kaplayacaktım.
Çalışma odasında duvar kağıdı. Hiç sanmıyorum. Üç duvar koyu, bir duvar açık olacak.
Öyle karanlık olur yalnız.
Aksine çalışma alanına yönlendireceğim ışığı.
Saçmalama. Boğar öyle. En azından sıcak renklerle boya.
Renkler soğuk olacak.
Hayatta olmaz. Bu odayı öyle saçma sapan kasvetli renklerle boyamanı istemiyorum.
İki gün sonra ayrılıp gideceğin yer için fazla yorum yapıyorsun bence.
Benim hiçbir yere gittiğim yok.
Daha bugün istifanı verdin Selin. Kabul etmediğim için şanslısın.
Hop hop hop. <laughs> İşte patronsun. Peki. Ama burada sadece Demir'sin. İş meseleleri işte kaldı. Eve getiremezsin. Bu bir. İstifamı sen kabul etmedin. Hiç lütfetmiş havalarına girme. Tamam mı? Bu iki. Ayrıca bu odayı saçma sapan renklere boyarsan gece kalkıp üzerine duvar kağıdı yaparım. Bu da üç.
Aa, <laughs> soru görünce kaçarsın tabii böyle.
Yemek yapmaya gidiyorum.
Ben de yemek yapacağım. Dağıtma mutfağı.
Sıranı bekle.
Ya her şeyi milimetrik kesmek zorunda mısın? Tahtayı işgal ettin resmen. Ben daha patlıcanları doğrayacağım.
Aspiratörü açmayacaksan kapıyı aç lütfen. Yağ kokuyor her taraf.
İzin verir misin lütfen?
İşin bitince neden olmasın?
Ya kesme tahtasını zaten aldığın lavabo benim alanım.
Öyle bir ayrım yok.
Olmalı o zaman.
Olmayacak çünkü bu evde birlikte yaşamayacağız.
<laughs> Evet, ben tek başıma yaşayacağım. Sen gelmeden önceki güzel mutlu günlerimdeki gibi.
Patatesler yanıyor Selin.
Ya ben orayı hobi odası yapacağım.
Boyayı bu akşam bitiririm. Yarın da ikinci kata atarım. Sadece iki mobilya koyacağım içeriye. Beyaz cam bir masa ve bir sandalye.
<gasps> Aydınlatmayı saymadığına göre tavandan sarkıtacaksın galiba.
Masanın bir parçası olduğu için saymadım.
Eh, hayal kurmak serbest tabii. Ama sonradan üzülme, tamam mı? Ben o odayı duvar kağıdı yapacağım. Bir duvarı da çivili pano. Hobi malzemelerini asmak için. Üst tarafa böyle raflar düşünüyorum eşyaları koymak için. Pencerenin önüne de bir tezgah.
O sarımsakların hepsini kullanmayacaksın değil mi? Kokudan zehirlenmek istemiyorum. Yan duvarlardan birini kaldırıp cam tuğla yapabilirim aslında. Gün ışığıyla optik yansımalar hoş olur.
Ne kadar da doksanlar. Sen bayağı nostaljiksin.
Sadece doksanlardaki örneklerini gördün değil mi? Yazık. Hiroshi Nakamura'nın çalışmalarına bir bak istersen. Ee, maydanozlar nerede?
Önünde ya. Ha, bunları mı diyorsun? Ay, taze bitti. Ha?
Yalnız olmamış o. Erken çıkarmışsın fırından, üstü kızarmamış.
En azından besin değeri var. Şu yediğin yağa bulanmış şeyden iyidir.
Bak yemeğime laf etme, elimde bıçak var.
Sen bıçakla lafını dinletmeye iyi alıştın. Ama ben Leyla ile Firuze kardeşlere benzemem.
Duyacaklar şimdi. Çağırma. Bak yerin kulağı var. Gelirlerse görürsün.
İyi akşamlar.
Aman da maşallah, maşallah aman da ne güzel keyif yaparlarmış evlerinde.
Ay yok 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 yok. Yemeğinizi bölmeyin. Biz zaten hemen kalkacağız. Şöyle iki laflayıp gideceğiz.
O gün Firuze bayıldı ya. Yani çok tatsız oldu dedik. Gelip bir görelim sizi istedik. <laughs>
Tabii tabii, buyurun. Ev meselesini de konuşamamıştık zaten. Hazır siz de buradayken bir sonuca bağlarız artık, değil mi?
E, tabii tabii. Bağlarız, bağlarız tabii değil mi? <laughs>
Ben tabak getireyim o zaman.
Aa, bizim için hiç gerek yok. Ee, siz soğutmayın yemeğinizi. Hadi afiyet olsun.
Hmm. Hmm. Selin'ciğim, sen mi yaptın bunu?
Evet.
Aa, hmm, maşallah vallahi ekşisi, tatlısı, tuzlusu hepsi pek kıvamında. Elinde çok lezzetliymiş, çok. <laughs> Demirciğim, çok şanslısın vallahi öyle yani.
Ama Demirciğimin de şu tabağına bakar mısın? Ay sağlık fışkırıyor, sağlık. E tabii bak kaslar da yerinde. <laughs> Ama Demircim senin daha fazla protein alman gerekmiyor mu? Yani balık falan tamam da böyle senin kırmızı et yemen lazım. Böyle yumurtalar, sütler falan filan böyle yani e, e, bu cüsseye yani böyle bir adama böyle...
Şimdi siz ev konusunu konuşmaya geldiğinize göre bir çözüm öneriniz de vardır, değil mi?
E, ay ya e, istemem dedim ama şu kızartma da pek güzel koktu. E, bir tabak alabilir miyim Selin'ciğim?
Tabii. Firuze Hanım siz?
Eh ben de alayım bari. Şimdi sizin içinize sinmeyecek. <laughs> Biri yer biri bakar <laughs> diye yani olmasın öyle değil mi? Hadi e, ev konusunu da sonra uzun uzun konuşuruz rahat rahat canım.
Tabii. Tabii. Pardon.
Ay vallahi sağ ol Demir. Şuraya oturduğumdan beri sivrisinekler yedi bitirdi beni.
E bunun kokusu da çok hoşmuş. Yani siz dışarıya oturduğunuzda yakın bundan. Sivrisinekleri kaçırıyor. <laughs> Bütün yaz boyunca da rahat edersiniz.
Vallahi bu bildiğimiz kokulu tütsü ama.
Yalnız biz bu evde birlikte oturmayı düşünmüyoruz. Siz de buradayken şu ev meselesini konuşalım artık.
Ay Firuze, aldığımız tatlı nerede? Niye çıkarmadın onu canım? Aşk olsun yani.
Ha, tabii tabii. <laughs> Biz bunu sizin için sevdiğiniz yerden aldık.
Aa, Happy Pie. Aydan'ın yerinden almışsınız. <laughs> Oo, bunlar çok fena yalnız. Hmm. Hmm. Çok iyi.
E Demirciğim, e sen niye almıyorsun?
Çok.
Sevmez misin yoksa?
Yok, ondan değil. Tokum ben.
Hay Allah, sen dikkat ediyorsun diye en az kalorilisini seçtik ayol. Ay üzüldüm vallahi.
Demir. Al bir tane. Demir al. Bak insanlar kırılıyor.
Güzelmiş. Teşekkürler.
Bu arada size hediyelerimiz var. <laughs> Al canım.
Evet. Bu kadar iyi baktığınız için bunları birer teşekkür olarak kabul edin.
Aman efendim ne gerek vardı? Sonuçta parasını ödeyip aldığımız ev, değil mi? Bir de kimin evi olduğunu çözebilirsek.
Ay paketleri bile çok tatlışmış ya.
Sağ olun. Şimdi ev diyordum.
He.
Biz Selin'le birlikte bu evde kalamayız.
Evet. Kalamayız. Kalamıyoruz da. Yani bir an evvel.
Ay Selin'cim, bak bunu gördük seni hatırladık. Ah! Bakalım beğenecek misin?
Evet. İnşallah.
Ya, ya ne gerek vardı ya. Çok teşekkürler.
Aha.
<laughs> Ya çok sağ olun vallahi. Zahmet etmişsiniz.
Ay tam da senin renginmiş.
Hanımlar, şu hediyeleşme faslını bitirsek mi acaba? Çünkü yine geçen seferki gibi olmaya başladı. Bir türlü ev meselesini konuşamıyoruz.
Aa, ay konuşuruz Demirciğim.
Tabii.
Ay onun için geldik zaten.
Ah tabii.
Konuşuruz, konuşuruz da şu elbiseyi bir Selin giysin öyle konuşalım olur mu?
Değil mi? <laughs> Evet, evet.
Aa, şimdi mi?
Evet.
Tabii.
Ben sonra giyince size fotoğraf atarım olur mu?
Aa.
Yani şimdi Demir haklı. Evi konuşalım.
E, ama şurada canlısı dururken şimdi niye fotoğrafına bakalım canım? Hadi kırma bizi ne olur hadi.
Hadi hadi. Beli olur gibi geliyor bana. Ne dersin giysin de görelim.
Yani sırtının biraz enli olması, ben oraya takıldım biraz.
He.
Selin, Giy şu elbiseyi de görsünler.
Hı?
Yoksa sabaha kadar konuşamayacağız şu ev meselesini.
Peki ben bir dakika içeri gideyim o zaman. <laughs> Bu arada tekrar çok teşekkür ederim.
Ay ne demek, ne demek canım. Demircim, ben bir çay daha alabilir miyim? İçine de bir limon getirirsen çok sevinirim.
Tabii.
Alo. Ha, bekliyor musun orada? Elektriği beş dakika sonra hallet.
Ay on dakika deseydin ne? Ay kız azıcık bir oyalansa karanlıkta vallahi merdivenlerden düşecek, yuvarlanacak.
Ayol ev meselesini konuşmak için on saniyede o elbiseyi giyip de gelir o kız.
Buyurun efendim çayınız.
Ay canım, teşekkür ederim.
Ay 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 Selin'cim maşallah.
Ay şahane olmuşsun Selin'cim, Demircim, görüyor musun öyle değil mi? Ay bir şeyler söylesene sen de.
Yakışmış. Güle güle giy.
Ay ay ne giyse yakışır zaten kızımıza canım. Ama bu elbise efsane.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim elbiseyi.
Ay asıl içindeki güzel. Kuğu gibi boynun var bir kere. Belin incecik. E kolların zarif zarif. Boy pos endam yerinde canım.
Ay.
Ay maşallah.
Selin'cim e, bir dön de e, bir tamamını görelim. Heh. Ay şöyle şöyle bir daha dön, bir daha dön. Ay yok böyle bir hızlıca bir dön, hızlıca. Ayol ay, şöyle bir havalı dön, şöyle bir havalı havalı dön. Şöyle şöyle. <laughs>
Ay mumları yakalım.
Niye sadece bizim elektriğimiz yok anlamıyorum. Arıza da bizden değil diyor. Zaten Firuze teyzeyle Leyla teyze de apar topar gittiler. Yine konuşamadık ev meselesini.
Selin, biraz otursana böyle.
Tamam, ben seni dinliyorum burada.
Lütfen. Bırak elindekini de gel otur şöyle.
Bu zarf Yıldırım Bey'e verdiğimiz zarf mı? Sana geri mi verdi Yıldırım Bey?
Yapma lütfen. Bir yemek yiyelim.
Yemek. Sen anlaşmayı imzaladıktan sonra.
Alara bir dakika.
Şansını daha fazla zorlama baba. Beni buraya geldiğime pişman etme.
Tamam tamam anladım. Çok teşekkür ederim. Bana bir şans verdiğin için teşekkür ederim.
Niye böyle bir şey yaptın ki? Resmen çalmışsın zarfı.
Değil mi? Yıldırım Bey'in şirket sırrını sıradan bir elemana verip gönderseydim keşke.
Sıradan mı? Ben adamın en büyük işinin proje yöneticisiyim farkındaysan. Hatırlatırım.
Ya gerçekten anlamamak için özel bir çaba harcıyorsun galiba. Yıldırım Bey, Ekrem Bey'in arkadaşı. Burak adamı çocukluğundan beri tanıyor. Hem şirket sırrını neden sana emanet etsinler Selin?
Güvendikleri için.
Ya da bu zarfın içinde uygunsuz bir şeyler olduğu için. Hiç böyle düşündün mü?
Ya yok artık ya Demir. Yani Burak yani.
Evet Burak. Kim Burak?
O ne demek?
Burak kim Selin? Yani senin neyin oluyor da sen ona bu kadar güveniyorsun?
Burak benim arkadaşım. Öyle saçma sapan şeyler yapmaz o.
Yanılıyorsan beni düzelt. Ama gördüğüm kadarıyla Burak senin iş arkadaşın. Sen onu tanımıyorsun. Ama sorgusuz sualsiz güveniyorsun. Beni de tanımıyorsun. Ama bana sorgusuz sualsiz kafadan güvenmiyorsun. Senin davranışlarının bir ortası yok mu?
Saçmalıyorsun şu an.
Peki, şöyle yapalım. Seçim senin.
Ya bu zarfı açıp içindekilerle yüzleşirsin ya da açmam ben der geçersin. Ama hayatının geri kalanında o zarfın içinde göreceklerinden korktuğunu, yani Burak'a o kadar da güvenmediğini kabul edersin.
Öyle ultimatom vermekle olmuyor yalnız. Sen beni de tanımıyorsun, Burak'ı da tanımıyorsun. Saçma sapan konuşup durma. Ne olabilir ki bu zarfın içinde? Oh, Ya sen niye tutuyorsun ki? Ne oldu? İyi misin ya? Çok özür dilerim.
Tamam, yok bir şey.
Tamam ben, ben şimdi buna bir yalı kremi getireceğim ama önce bir su tutalım. Bak hortum şurada, ben şimdi onu açacağım, tamam mı? Sen su tut, ben hemen geliyorum, bekle.
Gerek yok.
Benim kardeşim olmadı hiç. Annem benden önce hep düşük yapmış. Benden sonra da öyle devam etti. Yalnız bir çocuktum ben. Belki de bu yüzden arkadaşlarım kardeşim oldu. Artemim de evim.
Bunu söyleyip durman yaptıklarının mazereti olmuyor ne yazık ki Selin. Neden biliyor musun? Çünkü Artemim senin evin değil. O insanlar da kardeşin değil, iş arkadaşların.
Kalpsizsin. Senin de sorunun bu işte. Empati yeteneğin yok.
Ben de yalnız büyüdüm. Ama iş hayatıyla özel hayatını karıştırmamayı öğrendim. Aklını başına topla Selin. Bak Burak senin ne abin, ne kardeşin, ne de sevgilin. Ya şu zarfı eline tutuşturup gitmiş. Başına çok büyük işler açabilirdi.
Ya ne taktın şu zarfa ya? Alt tarafı.
Evet. Alt tarafı ne? Bilmiyorsun. Bakamıyorsun çünkü. Burak senin için ne ifade ediyor bilmiyorum. Ama bu durum değişmesin diye o zarfı açıp içine bakamadın bile. Bu da benim için yeterli bir done.
Öyle mi? Hangi konuda?
Sana da güvenemeyeceğim konusunda.
Oo, ne güzel dünya ya. Arkadaşıma sadığım diye güvenilmez mi oldum şimdi?
Her defasında sorgusuz sualsiz Burak'ın peşinden gideceksen, üstelik diğerleri üzerindeki etkin de ortada. Ben nasıl yöneteceğim bu şirketi Selin?
Bilmem. Sevenleri ayıran saçma sapan kurallar koyup üzerlerine baskı yaparak mı?
Bana sert ve mesafeli bir tavır takınmaktan başka yol bırakmıyorsunuz. Sonra despot bir yöneticimiz var diye ağlamayın. Başka türlü yönetilmeniz mümkün değil çünkü.
Demir, sen hiçbirine gözü kapalı güvendin mi?
Güvenmemem gerektiğini öğrendim. Sen de iyileşmeyecek yaralar almadan öğrensen iyi olur.
Baksam ne olacak ki? Ne olabilir ki içinde? Yok ya. Ya bak bir kere ben Burak'a güveniyorum. Bir dakika ya. Demir ne demişti? Şimdi ben zarfı açarsam mı Burak'a güveniyorum? Yoksa açmazsam mı? Şimdi açarsam öğrenirim. Burak'tan eminsem açmam. Ama Burak'a güveniyorsam açarım. Of ya. Of, kafam karıştı. Şeytan diyor ki aç bak. Sırf Demir'e uyuzluk olsun diye aç bak. Ama kızım sen şeytana uyma. Hele sen bu Demir'e hiç uyma. Bak gecenin bu saati oldu, seni uykusuz bıraktı. Kendisi gitti yatağında uyuyor. Neyse ne ya. Ben açmak zorunda mıyım canım? Zarfını da, evrağını da. Ah! Görmedim. Görmedim ki. <laughs> Sayılmaz. Sayılmaz. Bana ne? Ah.
Ne yapıyorsun Selin?
E. Aa. Bunlar fotoğraf kağıdı. Aa.
Aç gözünü be Selin. Bak şu elindekilere işte.
E ne olmuş canım? Olabilir. Şirket belgelerinin fotoğrafını çekmişler. Uf, Demir ya, çektirdiğin eziyete bak. Hayır yani ne olabilir? <laughs> Ben zorunda mıyım canım? Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.